Vaktin varsa konuşalım biraz. Hangi konuda? Şu kaçak yolcu. Hani geçen gün ne konuşacaksın ki bu konuda? Gel. Uygun bir yer bulalım konuşalım. Hadi gel. Önce bir hafta eğitim göreceksin. Sonra staj yapacaksın. Deneme süresinin sonunda bakacağız. Eğer başarılı olursan mağazalarımızdan birinde görevlendirileceksin. Tamam? Tamam. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Gidebilirsin. Teşekkür ederim. Aslında yardım ediyoruz biz bu adamlara. Bir nevi insanlık vazifesi görüyoruz yani. <laughs> Dünyanın her yerinde bu işler böyle yürüyor zaten. Bu adamlar ülkelerinden kaçabilmek için ölümü bile göze alıyorlar baksana. Ne yapsın adam? Kendi memleketine gariban. Peki benden istediğin ne? Heh. Bu işi fazla kurcalamaman. Neyi kurcalamayayım? Bu sabah gazeteleri okumadın galiba. Soruşturma başlamış. Biliyorum biliyorum okudum canım. Zaten burayı daha fazla kullanmayacağız. Niye anlatıyorsun bana bunları? Ne ilgisi var benimle? Senin için de bir şeyler düşündük herhalde. Nasıl bir şeyler? Bak. Eğer kafanı kullanırsan gayet memnun olacağım bir para geçer eline. Ne parası ya? Neden bahsediyorsun sen? Neyin karşılığında alacağım bu parayı? <laughs> Korkma canım böyle yorulacağın bir şey değil. Sadece memurlar buraya geldiğinde onlara uygun cevaplar vereceksin. Aa, Bir de şu gelecek olan tırdan bahsetmeyeceksin. Biliyorsun o son seferimiz zaten. Burası artık Tekin değil o yüzden kullanamayız. Para mara almam ben. Yanlış bir şey gördüm mü de susmam bunu bil. Ayrıca soruşturma için geldiklerinde yalan ifade vermem Recep Efendi. Evleneceğini duydum Yılmaz Efendi. 2000 dolar. Tek sefer için. <laughs> Fena değil ha? <he>? Hoş geldiniz. <laughs> Merhaba Müjgancığım. Ne, ne alıyorsun böyle? Yine güzel bir şeyler dikiyorsun galiba. Seyranların kızı nişanlanıyor ya. Neyire mi? Aha. Duymadım. Ah canım büyüdü de. Ha Ona dikiyorsun demek. Hı hı. İyi iyi. Yakında kendi kızının nişan elbisesinde dikersin inşallah. Aslında bugün uğrayıp seninle konuşmak istiyordum. İyi oldu karşılaştık. Hayır ola. Tamam. Konumuz malum çocuklar anlaştı karar verdi. Artık diyorum daha fazla uzatmadan şu işi bir resmiyete döksek. Bilmem ki. Biliyorum. Yılmaz henüz fazla kazanmıyor. Ama üniversite bitince rahat ederler merak etme. Başka bir şey var mıydı? Yok hayır hepsi bu. Nedir borcum? 15 lira 25 kuruş. Ne diyeyim, hayırlısıysa. Buyurun. İyi günler. Yirmi numara tığ var mıydı? Tabii, vereyim. Ne biliyor musun? Satış mağazasına geçeceğim. Ben? İnanılır gibi değil. Eh beni de aldırırsın artık oraya. <laughs> Yalnız tamam kısa keserim merak etme. Alo Yılmaz. Seni çok özledim. Ben de. Annem bugün Müjgan ablayı arayacaktı. Kahveleri hazırla. Ay, ay. Bakalım nasıl pişiriyorsun. Yılmaz çok heyecanlandım. Vallahi onu bunu bilmem bol köpüklü isterim ona göre he. Ne zaman geleceksiniz? Bilmem akşam öğreniriz. Kalbim küt küt atıyor Yılmaz. Bu arada iş çıkışı gelip seni alacağım. Bir ev bulmuşlar ona bakacağız tamam mı? Öpüyorum seni. Tamam ben de. Ha benim de sana bir sürprizim var. Buluşunca söylerim. Tamam. Bay bay. Ahmet abi biraz konuşabilir miyiz? Geç otur Yılmaz. Ahmet abi... Burada dönen dolaplardan haberin var mı senin? Şu kaçak göçmen işinden söz ediyorum. Gazetelerde de haber çıktı. Soruşturma başlatmışlar. Benim canım çok sıkıldı abi. Benimki de öyle. Şu Recep var ya. Az önce gelip benimle tuhaf bir konuşma yaptı. Anlayacağını ifademi satın almak için para teklif etti. Şu kaçak yolcu işinde kesin parmağı var belli. Ayrıca daha sonraki işlerde olan bitene göz yumayım diye de para verecekmiş. Kabul ettin mi? Hayır. Neden? Abi ne diyorsun sen ya? Adam resmen rüşvet teklif etti, kabul eder miyim? Sen de bu meseleyi fazla büyüttün Yılmaz. Sonuçta kirli bir iş değil bu. O adamlar kaçmak istiyor, birileri de onlara yardımcı oluyor. Alan razı, satan razı, sana ne? Dünyanın her yerinde de bu iş böyle yürüyor. Yani olan bitenden senin haberin var öyle mi? Uzatma artık. Son bir tır daha geçecek o kadar. Ondan sonra bu konu bir daha tekrar açılmamak üzere kapanacak. Vallahi şapka muşta Ahmet abi. Sen nasıl girersin böyle işlere ya? Horozlanmadan önce bir düşün. Aylardır kiralık ev arıyorsun. Yok depozitoydu, yok peşini attı. İki kuruş parayı bir araya getirip şu işi halledemedin. Senin paraya ihtiyacın var. Adam da sana para veriyor. Al işte. Dünyayı sen mi kurtaracaksın? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.